Herkese merhaba arkadaşlar. Güzel bir hafta sonundan yine tekrardan birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte evde et köfte yapımını birlikte yapacağız inşallah. Burada 2 kilo orta yağlı dana kıyma tek çekimlik etimiz var. Şöyle bir bardaktan eksik galeta unumuz var. Galeta unum ev yapımı. Evde kendi ekmeğimi kurutup çektim. Hazır değil bu arada. Bir miktar karabiber, bir yumurta ve birazcık tuz kullanacağız. Baharat isteğe kalmış. İsteyen kimyon, kekik, herhangi her şey istediği gibi sarımsak ekleyebilir. Ben baharatı tercih etmedim. Sadesini daha sevdiğimiz için şimdi birlikte yapım aşamalarına geçelim. Şöyle 2 kilo etimi şöyle hamur yoğurma makineme alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Elle de yoğurabilirdim. Şu an ben bunu tercih ettim. Ayrı hazırlıklarım da var. O yüzden makine karıştırsın. Ben de o arada diğer işlerimi görmek istedim. Elle de yoğurabilirdik. Bir yarım saate yakın iyice böyle etimiz özleşene kadar. Et köftenin özelliği iyice yoğrulması. Şöyle şu şekil gördüğünüz gibi kabım büyük. İçerisine 2 kilo orta yağlı tek çekimlik kıyma etimizi çektik. Şöyle gördüğünüz gibi bir bardaktan eksik galeta unumuzu ekledik. Şöyle bir yumurtamı ekledim. 1, 2, 3, 4 çay kaşığı dolu dolu tuzumu ekledim. Şöyle 1, 2 çay kaşığı da karabiberimi ekledim. Şimdi bunu makineme yerleştireceğim. Şöyle. Biraz ses olacak, kusura bakmayın arkadaşlar. Makinenin nasıl çevirdiğini, nasıl ettiğini sizlerle paylaşıp ondan sonra etim tam yoğrulduktan sonra tekrar devam edeceğiz. Şu tarafa getir.
Şöyle yarım saat yoğrulduktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimiz yaklaşık 5-6 dakikadır şöyle şu şekilde makinede döndü. Sonra düşük dereceye getirdim. Şu an istediğimiz kıvama geldi. Şöyle makinemi boşaltıp gördüğünüz gibi sakız gibi oldu. Tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi ben bunu makineden boşaltıp tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimiz sakız gibi oldu. Bir 5-6 dakika makinede yoğurduk. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Tam istediğimiz kıvama geldi. Ve ben şimdi büyüklüğünü istediğim büyüklükte şöyle bir mandalina boyu kadar et ızgarada çekeceği için küçülme yapacaktır. O yüzden şöyle elimi tuzlu su yaptım. Tuzlu suya batırarak şöyle yaşlıyorum. Birazcık büyük geldi etimi yine küçülterekten. Ölçü de kullanabilirsiniz. Kavanoz kapağıyla da yapabilirsiniz. Ben şu an elimle yapmayı tercih ettim. Şöyle şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle buzdolabı serdiğim tepsinin içerisine, buzdolabı poşeti serdiğim tepsinin içerisine şöyle elimi tuzlu suya batıraraktan şöyle köftelerime şekil veriyorum. Hiçbir şey koymadım içerisine. Gayet sade ve güzel. Baharat isteğe kalmış. İstediğiniz gibi, istediğiniz şekilde baharatlandırabilirsiniz. Şöyle ne çok ince ne çok kalın. Şu şekilde. Şöyle öne getireyim. Şu şekilde. Büyük gelirse tekrardan şöyle yanından etini alaraktan aynı boyu çıkarmaya çalışıyorum. Evet şöyle. Evet arkadaşlar, ben köftelerimin hepsini şu şekil, hepsini bir şekil verdikten sonra tekrar ızgarada yaparken buluşmak üzere. Evet sevgili takipçilerimiz, şimdi dama çıktık. Evimiz müstakil ev olduğu için mangalımızı yandıracağız hep birlikte. Nasıl tutuşturduğumu da sizlerle paylaşmak istedim. Dam olduğu için poşet kömürüm damda kalmış, biraz çürümüş. Olduğu gibi koydum. Şöyle ince sandık parçalarından şöyle aralıklı bir şekilde 2-3 tane odun, üzerine 2-3 tane kömür. Şöyle şu şekilde.
Bu arada mangalımız da hediye geldi. Alan eniştemize çok çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Bizi düşündüğü için. İlk defa yakıp kullanımını yapacağız inşallah. Şöyle sandık parçası ince olduğu için tutuşması çok kolay olur. Hiç herhangi bir poşet veyahut kağıt, karton falan hiç kullanmıyorum. Şöyle şu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir şeye ihtiyaç kalmadan ne jel kullandık, ne bez, ne kağıt, ne karton, hiçbir şey. Çok güzel bir ateş yaktık. Şimdi kömürümüz kayılsın. Köftelerimizi ne şekil pişiriyoruz, ne şekil yapacağız, tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kayıldı. Şu an ateşim tam, kömürlerim tutuştu. Tam kayıldıktan sonra tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ateşimiz tam istediğimiz kıvama geldi. Ben şöyle şimdi hep birlikte mangalımıza ızgaramızı aldık.
Arkadaşlar, ablam ızgarada herhangi bir şey varsa diye önceden ısıttığı için ızgara sıcak şu an. Ondan dolayı elle tutamıyoruz. Köftelerimiz burada arkadaşlar. Şekil verdiğimiz. Köftelerimizi şimdi ızgaraya diziyoruz. Arkadaşlar, köftelerimizi ızgaraya dizdik. Şu an kapatıyoruz.
Hiç yerleme yapmayacağız. Şu şekilde kendi ateşinde, kendi közünde pişirecek.
Arkadaşlar, bizim etimiz biraz yağlıydı Kurban Bayramı'ndan kalma. Ondan dolayı biraz duman yapması normaldir.
Arkadaşlar köftelerimiz pişiyor. Biraz toparlansın, videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar köftelerimiz pişiyor. Dediğim gibi köfte etimiz de yağlı olduğundan dolayı biz mangalımız da yeni mangal güzel. Biraz kenara çektik. Ateşimizi iyice seyrelttik ki fazla
Şöyle.
duman olmasın, şey olmasın. Çok güzel böyle. Köfte az ateş sever arkadaşlar. Hatta böyle ateşinde en durgun halini sever yani. Böyle köz ateş olmaması lazım. Arkadaşlar çok duman olduğu için ben sizi fazla sıkmamak adına videoyu durduruyorum. Pişme aşaması böyle yavaşça kısık ateşte pişireceğiz. Birazdan pişim olursa biraz daha çekmek istiyorum. Uygun olursa. Yoksa tadında görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan ızgaramızı soğanladık. Soğan onun yapışmasını daha, yani ızgara yapışmasını engelliyor. Şimdi tekrardan köftelerimizi dizdik. İkinci faslını pişiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar ateş çok az olacak. Bir de gür olmayacak. İyice kömürünüzü kayın. Şu şekilde pişmeye devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar köftelerimiz pişmeye devam ediyor. Şu an toparlandı biraz. Biz ızgaramızın üstünü açtık. Ablam şu an maşayla çeviriyor. Normalde köfteler bu kadar hassas değildir arkadaşlar. Bunu da açıklamada bulunmak istiyorum. Bizim aldığımız hayvanın cinsine bağlı olarak biraz çok fazla yağlı çıktı. Ondan dolayı biraz hassas davranıyoruz köftelere. Ama çok lezzetli bir et köfte olarak söylüyorum. Şu an birazdan köftelerimiz pişsin, tadında görüşeceğiz arkadaşlar. Pişme aşaması böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz pişirmeye. Arkadaşlar köftelerimiz tam kıvamında, çok güzel pişti. Özellikle size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta mangalda şurada pişenler de var. Şu ortada pişenleri ilk indirdik arkadaşlar. Sağda solda kalanlar. Şöyle görmenizi istiyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yağında, ocak mangaldan yeni inenler. Çıtır çıtır. Çok güzel bir kokusu da var. Arkadaşlar gördünüz, biz hiçbir şey koymadık köftemize. Sadece tuzla yoğurduk. Ekstra bir baharat falan kullanmadık. Şu püf noktayı göstermek istiyorum. Arkadaşlar soğan sürerseniz ızgaranıza köfteniz yapışmaz. Bir soğanı ikiye böldük. Her bir köfte dizmeden önce böyle ızgaramıza soğanın suyu yeterli oluyor. Bizim ızgaramız büyük olduğu için köftelerimizi de büyük yaptık. Üçüncü seferimiz neredeyse bitecek arkadaşlar.
Izgaraya dizim aşamasında göstermek istiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi mangalla buluşuyor. Son seferimiz arkadaşlar. Bu da piştikten sonra tadında görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar köftelerimiz geldi. Pişti hepsi. Soframız hazır. Bir Yasemin ablamız bize sofrayı göstersin. Sumaklı soğan salatamız var. Közlenmiş biberlerimiz var. Domatesimiz var. Turşu biberimiz var. Arkadaşlar yeşilliğimiz var. Taze nanedir, taze maydanozdur. Dediğim gibi biz biberlerimizi doğradık. Şimdi ben nasıl dürüm yaptığımızı göstermek istiyorum. Şöyle köftemizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle köftelerimiz dediğim gibi büyük olduğu için bir çeyrek ekmeğe fazlasıyla yetiyor. Şöyle soğanımı alıyorum arkadaşlar. Soğanımızı da koyduk. Ben şöyle biberden bir parça koyuyorum arkadaşlar. Biraz yeşillik alıyorum. Maydanozla nane. Aşağı domatesimiz de tam mevsim domatesi, yaz domatesi dediğimiz. Şöyle koydum. Biraz tuz da sepeceğim arkadaşlar. Dürümümüzü böyle Yasemin ablamız bize göstersin. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda yeğenlerim var. Hatice Çoban, Elif Çoban, Ömer Çoban var. Affınıza sığınarak birlikte tadım yapacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar köftelerimiz tam kıvamında pişmiş. Ben özellikle bir daha bir tane yararak içini göstermek istiyorum. Tadım yaptım. Tam lezzetinde mükemmel olmuş. Kurumamış. Ben kuru köfte sevmiyorum. Yağı da tam kıvamında. Ablamın ellerine sağlık. Dediğim gibi mevsim yeşillikleri, mevsim sebzeleriyle birlikte de daha da lezzetli olmuş. Ben çok beğendim. Bu şekilde yapmanızı ısrarla tavsiye ederim. Şimdi tek tek yeğenlerimden de yorum alacağız. Ömer'den alalım.
Evet arkadaşlar, ben beğendim. Annemin ellerine sağlık. 10 üzerinden 10 veriyorum. Şimdi size afiyet olsun.
Elif ablamızdan yorum alalım.
Arkadaşlar güzel olmuş için 10 puan veriyorum. Annem yaptı, anneme de ellerine sağlık.
Hatice ablamızdan yorum alalım.
Arkadaşlar köfte çok güzelmiş, annemin ellerine sağlık.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Kanala like atmayı unutmayın. Bize abone olarak destek olabilirsiniz. Tekrardan yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.